Karadedeler Olayı. Kütahya'nın Karanlık Gecesi. Karadedeler Olayı, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kütahya'nın Göynük köyünde yaşandığı iddia edilen ve hem doğaüstü hem de insan eliyle gerçekleşmiş olabileceği düşünülen bir dizi esrarengiz olaydan oluşur. Hikaye, doğrudan cinler ve doğaüstü varlıklarla ilişkilendirilen korku hikayeleri arasında yer alır. Ancak olayın derinliklerine indikçe, yalnızca hurafelerle değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık tarafıyla da yüzleşiyoruz. Bu hikaye, tüyler ürpertici iddialar ve çözülemeyen sırlarla doludur. Göynük Köyü, izole bir yerleşim yeri. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Göynük Köyü, Kütahya'nın dağlık ve ormanlık bölgelerinden birinde yer alan, oldukça küçük ve izole bir köydü. O dönemde köyde elektrik ve modern altyapı sınırlıydı, bu da halkın daha geleneksel ve doğaya yakın bir yaşam sürmesine neden oluyordu. Köylüler, tarım ve hayvancılıkla geçiniyor, çoğunlukla kendi içine kapalı bir topluluk oluşturuyordu. Göynük Köyü halkı, Türk kültürüne özgü olan cin, büyü ve doğaüstü varlıklar gibi inançlara derin bir şekilde bağlıydı. Cinlerin dağlık ve tenha yerlerde yaşadığına inanılır ve bu nedenle gece vakti dışarı çıkmak tehlikeli görülürdü. İşte bu inançlar ve korkular, bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki olayların hem başlangıç noktası hem de açıklanmasında büyük rol oynadı. Olayların başlangıcı, esrarengiz görüntüler ve sesler. Her şey, köyde yaşayan bazı kişilerin gece vakti ormanlık alanlarda ve köy çevresinde karanlık figürler gördüklerini söylemesiyle başladı. Bu figürler, uzun boylu, siyah cübbeler giymiş, yüzleri görünmeyen ve olağanüstü bir hızla hareket eden varlıklar olarak tarif ediliyordu. Onları gören kişiler, bu figürlerin insana benzemediğini ve bir anda gözden kaybolduklarını anlatıyordu. Aynı dönemde köyde garip sesler duyulmaya başlandı. Gece vakti evlerin etrafından gelen ince çığlıklar, boğuk uğultular ve köyün çevresindeki ormanlardan yükselen anlaşılmaz mırıltılar, köy halkını dehşete düşürdü. Bu seslerin, köyde yaşayan insanların hayal gücünden mi kaynaklandığı yoksa gerçekten bir kaynağı olup olmadığı hiçbir zaman çözülemedi. Hayvan ölümleri ve köyde artan korku. Olayların başlamasından kısa bir süre sonra köydeki hayvanlar esrarengiz bir şekilde ölmeye başladı. Ölü bulunan hayvanların bedenlerinde herhangi bir yara izi ya da fiziksel saldırıya dair bir işaret yoktu.
Ancak hayvanlar sanki içlerindeki tüm yaşam enerjisi çekilmiş gibi bitkin bir halde bulunuyordu. Bu ölümler köylüleri cinlerle bağlantılı olabilecek bir durumun başladığına ikna etti. Geleneksel inanışlara göre, cinler hayvanlara zarar verebilir ya da onları kurban olarak kullanabilirdi. Bu durum köydeki korkuyu daha da artırdı. Kayıplar ve ilk ölümler. Göynük köyünde yaşanan garip olaylar, kısa sürede esrarengiz kayıplar ve ölümlerle daha korkutucu bir hal aldı. Köyde yaşayan bir çoban, hayvanlarını kontrol etmek için gece ahıra gitti ve bir daha geri dönmedi. Sabah köy halkı, çobanın cesedini köyün dışındaki ormanlık alanda buldu. Cesedin üzerinde herhangi bir darp izi ya da yaralanma işareti yoktu. Ancak çobanın yüzü dehşet içinde donmuş gibiydi. Bu olaydan birkaç gün sonra, köydeki iki genç de kayboldu. Gençlerin son olarak köyün çevresinde dolaşan, karanlık figürlerle karşılaştığına dair söylentiler yayıldı. Bu gençlerin cesetleri hiçbir zaman bulunamadı. Gazetecinin köye gelişi, gizemli kayıtlar. Köyde yaşanan bu olaylar, kısa sürede yerel basında duyulmaya başladı. O dönemde bir gazeteci, köydeki olayları araştırmak ve belgelemek amacıyla Göynük köyüne gönderildi. Yanında bir kamera taşıyan bu gazeteci, köyde birkaç gün boyunca köylülerle röportajlar yaptı, olayların geçtiği yerleri inceledi ve gece vakti kayıtlar aldı. Gazetecinin köyde geçirdiği üçüncü gece, olayların dönüm noktası oldu. İddialara göre, gazeteci gece vakti köyün dışındaki ormanlık alanda kamerayla kayıt yaparken, karanlık figürlerle karşılaştı. Gazeteci, bu figürlerden kaçmaya çalıştı, ancak bir daha kendisinden haber alınamadı. Yıllar sonra bu gazetecinin çektiği görüntülerden bazıları ortaya çıktı. Görüntülerde, gazetecinin nefes nefese koştuğu, panik içinde bağırdığı ve bir noktada kameranın yere düştüğü görülebiliyordu. Kameranın yere düşmesinin ardından, karanlıkta hızlı bir şekilde hareket eden bazı silüetler fark ediliyordu. Ancak bu görüntülerin gerçek mi, yoksa sahte mi olduğu hiçbir zaman kesinleşmedi. Olayların araştırılması ve resmi açıklamalar. Göynük köyündeki olaylar, medya tarafından geniş bir şekilde yayıldıktan sonra güvenlik güçleri ve devlet yetkilileri tarafından araştırılmaya başlandı. Yapılan incelemeler sonucunda şu resmi açıklamalar yapıldı. Çobanın ölümü. Çobanın ölüm sebebi kalp krizi olarak kaydedildi. Ancak çobanın yüzündeki dehşet ifadesi, köylüler arasında ölümün doğaüstü bir olaydan kaynaklandığı inancını güçlendirdi.
Kayıp gençler. Gençlerin köyden kaçarak farklı bir şehre gitmiş olabileceği iddia edildi. Ancak gençlerin cesetlerinin bulunamaması ya da nerede olduklarına dair hiçbir iz olmaması, bu açıklamanın güvenilirliğini sorgulattı. Gazetecinin kaybolması. Gazetecinin kaybolmasıyla ilgili hiçbir resmi açıklama yapılmadı. Onun gerçekten kaybolup kaybolmadığı ya da farklı bir nedenle ortadan kaybolduğu konusu hala belirsizdir. Olası teoriler ve açıklamalar. Karadedeler olayı ile ilgili yıllar içinde çeşitli teoriler ortaya atıldı. Cinlerle bağlantılı olduğu teorisi. Köydeki garip olayların ve kayıpların cinlerle bağlantılı olduğuna inananlar, köyün cinlerin yaşadığı bir bölgeyi rahatsız etmiş olabileceğini düşünüyor. Bu inanç, köy halkının cinlere olan derin bağlılığından kaynaklanıyor. Gizli bir tarikatın varlığı. Bazı iddialara göre, köyde görülen karanlık figürler aslında doğaüstü varlıklar değil, gizli bir tarikata mensup kişilerdi. Bu tarikatın köy çevresinde ayinler yaptığı ve köylülerin korkmasını sağladığı ileri sürülüyor. Toplu histeri. Araştırmacılardan bazıları, köydeki olayların aslında bir toplu histeri vakası olduğunu düşünüyor. Köylülerin, korkularını abartarak olayları yanlış yorumladığı ve bunun tüm köyü etkisi altına aldığı öne sürülüyor. Sonuç olarak, Karadedeler olayı, Türkiye'nin en gizemli ve korkutucu hikayelerinden biri olarak hala tartışılmaya devam ediyor. Olayın gerçekliği hiçbir zaman kesinleşmemiş olsa da gerek halkın anlatımları, gerekse medya tarafından aktarılan bilgiler, bu hikayeyi bir şehir efsanesi olmaktan çok daha öte bir yere taşıyor. Bu olay, cinler, doğaüstü varlıklar ve bilinmeyene olan korkunun insan zihnini nasıl etkileyebileceğini ve toplumsal bilinçaltında nasıl yer edinebileceğini gösteriyor.